Öğretmenlerim merhaba. Erken çocuklukta gelişim artık tekrarın ikinci videosuna geçmiş bulunmaktayız. Burada fiziksel gelişim işleyeceğiz. Öncelikle fiziksel gelişim neyi kapsıyor unutmayalım bunu. Bir bedensel gelişimi kapsıyor. Bir de öğretmenlerim psikomotor gelişimi kapsamaktadır. Bizim için bedensel gelişim olgunlaşma ile ilgili, psikomotor gelişim ise daha çok kaslar, olgunlaşma, bunun yanında arkadaşlar yapabilirliklerle ilgilidir. Yani burada bedensel gelişim aslında büyüme ile ilgili. Evet, psikomotor gelişim ise bizim için olgunlaşma yani ebilirlik ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi doğum öncesi dönemde başlayacağız tabii ki de. Doğum öncesi dönem unutmayalım arkadaşlar. Evet, gelişimin en hızlı olduğu dönem bizim için doğum öncesi dönemdir ve 3 farklı evreden oluşmaktadır. Bunlar zigot dölüt evresi, embriyo ve fetüs evresidir. Şimdi burada birincisi yani bizim için dölüt zigot evresi döllenmenin gerçekleştiği evredir arkadaşlar. Nasıl yani? Bir bakın buraya şimdi bir. Şurası fallop olsun, şurası da rahim olsun öğretmenlerim. İlgili sperm, ilgili yumurtayı döllüyor. Doğru değil mi? X, Y, X, X. Evet, artık döldükten sonra ortaya tek bir hücre çıkıyor arkadaşlar. İşte ortaya çıkan bu tek hücrenin ismi, ortaya çıkan tek hücrenin ismi bizim için buyurunuz arkadaşlar zigot hücresidir. Daha sonra bu hücre bölüne, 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 bölüne yol alıyor ve bir hücre kümesi oluşturuyor. İşte bu hücre kümesinin ismine de blastosist adı verilmektedir. Artık gitti blastosist, rahme yerleşti. Bizim için ikinci evre embriyo başladı. Embriyo kritik bir evre. Neden? Bakın organlar, katmanlar burada gelişiyor arkadaşlar. Yani kastettiğim ne? Katmanlar neyi kastettim? Endoderm en iç tabaka, iç organlar. Değil mi? Endoderm. Bunları bilin. Evet, mezoderm orta tabaka. Ektoderm bizim için dış tabaka. Burada artık gelişir hale gelmiştir. Bu nedenle bizim için burası kritik bir evredir arkadaşlar. Kalp atışı burada sağlanmaktadır. Bu nedenle burası bizim için kritik bir evre olacaktır. Ardından en uzun süren evre fetüs evresi. Burada artık hareketlilik başlar, ince ayrıntılar netleşir değil mi? Artık kulak duymaya başlayacaktır. Hatta burayı biraz daha açalım isterseniz be. Çocuk 3. ay itibariyle artık hareketlenmeye başlar.
Dördüncü ayda annesi bunu hisseder. Anne bunu artık hisseder. Beşinci ayda öğretmenlerim beyin kalp koordinasyonu sağlanır. Beyin kalp koordinasyonu artık burada canlı psikolojik bir varlık olmuştur. Altıncı ay civarı artık kulak duymaya başlar. Yedinci ayda artık çocuğumuz, bebeğimiz dış dünyada yaşayabilir. Dış dünyada artık yaşama ihtimali yüksektir arkadaşlar. Peki çocuk, şöyle dönem düşünün. Yani bütün doğum öncesi dönemi dikkat aldığınızda çocuğun en fazla büyüdüğü zaman neresi? En fazla büyüdüğü zaman neresi? Sorusunun cevabı fetüsün son ayları. Niye? Artık hacmi genişleyecek, değil mi? Anne rahmine sığmayacak ve dış dünyaya gelebilmesi için. Bu nedenle en çok büyümenin gerçekleştiği, en çok kilo almanın gerçekleştiği yer bizim için 8. 9. ay, yani son aylar olacaktır. Evet, ardından çocuğumuz dünyaya geldi, bebeklik dönemi. Unutmayın, çocuk dünyaya geldi. İlk davranış neydi? Nefes almadır, değil mi? İlk davranışı nefes almadır. Ortalama 50 santim uzunluğu var. Ortalama 3 kilogram civarında bir büyüklüğü söz konusudur. Erkekler kadınlardan, kızlardan hacim olarak her zaman büyüktür. Sadece ergenliğin başlangıcında kısa süre kadınlar daha büyük olacaktır. Yani bir kadın bir erkek, bir kız bir erkek arkadaş dünyaya geldiği anda kızın hacmi erkekten daha az olacaktır. Burada öğretmenim artık bizim için ilkel refleksler kaybolur. Amaçlı davranışlar görülmeye başlanır. İlkel refleksler ne? Unutmayalım bunu. Her sene soru geliyor arkadaşlar sağlık dersinde. İlkel refleksler bizim için kaybolacak olan reflekslerdir. Bakın bir var kalma refleksleri var. Nefes alma gibi hayatta kalmamı sağlayan refleksler. Geçmez bunlar, hep vardır. Ancak ilkel refleksler bizim için belli bir süre görülecek ve daha sonra kaybolacak olan reflekslerdir. Hatta bebek dünyaya geldiğinde doktor hemen ne yapar? İlkel reflekslere bakar. Ayak parmaklarına dokunur, değil mi? Yanağına dokunur, değil mi? Onu bırakır böyle bir. Neden? Çocukta sinir sisteminde nörolojik bir problem var mı diye aslında en temel kontrol yapmak için bunlar kullanılmaktadır. O halde ilkel refleksler bizim için, buyurunuz öğretmenlerim, bir süre sonra kaybolacak olan reflekslerdir. Moro irkilme sıçrama, tonik boyun refleksi arkadaşlar. Babinski ayak parmaklarını yelpaze gibi açması, Rooting arama, meme ucunu arama refleksi, yüzme refleksi, burada yakalama kavrama refleksi içerisinde ayak parmaklarıyla kavrama planter, el parmaklarıyla kavrama bizim için palmer refleksi gibi ilkel refleksler olacaktır arkadaşlar. Size buraya bir ödev vereyim. Benim konum değil ama duruşa ilişkin refleksler.
Birinci refleksler. Bunların böyle bir ayrımı var arkadaşlar. Bu size ödev olsun. Tamam, bunlara bir bakmanızı öneririm. Burada öğretmenlerin motor hareketlerde sırasıyla çocuk 3. ay civarı artık oturmaya başlayacaktır. Evet, 3. 4. ay civarı diyelim. 6. ay civarı desteksiz oturacaktır arkadaşlar. 7. ay civarı emeklemeye başlayacaktır. Evet, 9-11. ay civarı artık destek yürümeye başlayacaktır. Artık 12 aydan sonra yürüme eylemi gerçekleşecektir. Yani motor hareketler sırasıyla oturma, emekleme, destek yürüme ve desteksiz yürüme olmuştur. Geldik şimdi ilk çocukluk dönemimize, yani okul öncesi döneme. Burada Allah'ım hareketlilik söz konusu. Ele avuca sığmadığı dönem bu dönem arkadaşlar. Paragrafta çocuğun çok hareketli olmasından bahsediyorsa bilin ki orası oyun dönemi, yani ilk çocukluk dönemi olacaktır. Artık burada kaba kaslar gelişti. Daha ince motor kaslar gelişmemiştir. Bununla birlikte gözler çok daha ileriyi net göremiyor arkadaşlar. Niye? İnce motor kaslar gelişmediğinden dolayı, göz kasları da ince motor kaslarla ilgili olduğundan dolayı çok net burada daha gözler normalleşmemiştir. Artık burada kemikler sertleşir. Cinsiyet kimliği kazanılır arkadaşlar. Unutmayalım, cinsiyet rolleri bir sonraki dönem. Cinsiyet rolü demek toplumun o cinsiyete atfettiği rollerdir. Süperego'nun gelişmesiyle kazanılır. Süperego 6 yaş civarı kazanılır. Bu sebeple öğretmenlerim bu dönemde cinsiyet kimliği, yani ben erkek miyim kız mıyım? Evet, cinsiyet rolleri o cinsiyete atfedilen roller ise artık son çocuk döneminde kazanılan bir özellik olacaktır arkadaşlar. Evet dostlar, bu sayfadan da bir tane soru bekliyorum öğretmenlerim. Şimdi hemen geçtik. Bu kitapta aynı zamanda bunları da koydum. Ay ay, hafta hafta ne yapıyor çocuk? Evet. Yeri gelmişken şunları söylemek istiyorum. Biraz bu yavaş ilerliyor bugün ama. Evet, yeri gelmişken şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Atlamayayım. Hani şu Heavy Curse'ün gelişim görevleri diye başlığımız var ya. Hangi dönem çocuktan ne bekleniyor? Onlara söylemek istiyorum. Hemen geldim geriye. Evet. Şimdi doğum öncesinde arkadaşlar, doğum öncesinde Heavy Curse'ün gelişim görevleri başlığında doğum öncesinde Evet, çocuk artık dış dünyaya hazır hale gelmesi gerekmektedir arkadaşlar. Yani organları gelişecek, katmanlar oluşacak, doğru değil mi? Saydığım özellikleri yerine getirecek ve dış dünyaya gelebilir hale gelmesi gerekmektedir. Bebeklik döneminde 0-2 yaşta öğretmenlerim dünyaya geldi, çevreye uyum sağlayacak. Bununla birlikte artık uyku düzene girecek, değil mi? Katı yiyecek almaya başlayacak ve bunun yanında artık yavaş yavaş ismini öğrenmeye başlayacaktır arkadaşlar. Okul öncesi döneme geldiğimizde söylemiş olduğum gibi burada bir cinsiyet kimliğini, kız mıyım erkek miyim bunu öğrenmesi gerekiyor. Bunun yanında arkadaşlar yine ilk çocuk döneminde artık akran temaslı oyunlara başlaması gerekiyor arkadaşlar. Yine öğretmenlerim 2-6 yaş civarında çocukta özellik, girişimcilik gibi duyguların oluşması gerekmektedir. Evet, bir sonraki dönem yani bizim için 2-6 yaştan sonra 6-12 yaşta ise artık çocuk ergenlik öncesi bir dönem yaşayacak. Bu dönemde artık kişisel bağımsızlığını yavaş yavaş, değil mi, kazanmadı ama hani kazanmaya başladığı bir dönemden bahsediyoruz. Artık orada cinsiyet rollerini kazandığı bir dönemden bahsediyoruz. Artık orada çocuğun ergenliğe hazır hale gelmesinden bahsediyoruz. Yine Erikson deyimiyle 6-12 yaşta arkadaşlar çocuklar başarı duygusunu da kazanması gerekmektedir. Evet, ergenlikten sonra zaten buranın konusu değil ama artık ergenlikteki değişen vücuda uyum sağlamalı, kimlik edinebilmeli, ilk eş meslek seçimlerinin burada başladığı bir dönem olacağını söylemek de gerekiyor. Evet, bu üç dönemin de Heavy Curse başlığındaki kurmuş olduğum cümleleri de unutmayalım arkadaşlar. Soru gelmedi ama en azından dönemleri öğrenirken bize mutlaka katkı sağlayacaktır. Şimdi sıra geldi bilişsel gelişim başlığımıza. Bilişsel gelişimi ise hiç bölmeyeyim, bir sonraki derste anlatayım arkadaşlar. Çünkü hani konu konu olması sizin için daha iyi olacaktır. O halde bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.